Evet değerli takipçiler, kurutma makinesi çok gereksiz ve elbiseleri yıpratıyor diyenlere sesleniyorum. Şimdi içindeki filtreyi çıkarttım. Bakın şimdi kendi gözlerinizle görün. Bak. Şimdi şunları gördünüz mü? Bazılarınızda görecek göz yok da hadi neyse. Şimdi bunları şu şekilde çıkarttım. Yaklaşık 3,5-4 yıldan beri ben bu kurutma makinesini kullanıyorum. Peki elbiselerimde neden hala yıpranma yok? Neden küçülme yok? Neden daralma yok? Sizin anlattığınıza göre bu kadar eğer tüyü topluyorsa benim elbisem hiç kalmaması lazım. Toplaya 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 küçülmesi lazım. Hala aynı elbiselerimi takır takır şakır şakır giyiyorum. Hadi buna cevabınız ne olacak? Ama bazılarınızda papuç kadar dil var. Laf sokmada üstünüzde yok. Hadi yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Makineye bakın. Mutlu kalın.